Çok güzel 2 saat geçirdim. Şimdi çay bahçesinden çıktım. Yavaş yavaş kalacağım otele doğru gitmeyi planlıyorum. Fakat ilk başta sahil yoluna çıkmam lazım. Sahil yolundan sürmek istiyorum. Biraz hava soğudu. Gördüğünüz gibi karşımda Fuji Dağı var. Karlarla kaplı. Ben ona doğru değil, ters istikamete sahil yoluna doğru gitmeyi planlıyorum. Yaklaşık olarak buradan 1,5 saat falan daha sürmem lazım. Sola döneceğim şimdi. Burada çalışma varmış. Yollar zaten dar, bir de çalışma oldu mu diye gerçekten geçişler zorlaşıyor. Sanırım yolu genişletiyorlar. Karşımda da kamyon geliyor. Şimdi sahil yoluna çıktım. Acayip bir rüzgar var. Sol tarafımda deniz, sağ tarafımda ise Fuji Dağı var. Hemen gördüğünüz gibi. Vizörümü indirdim. Acayip bir rüzgar var bu arada. Beni resmen dövüyor rüzgar. Şimdi bu mükemmel manzarada sürmeye devam ediyorum. Trafikte fazla yoğunluk yok. Bu da biraz güzel benim için. Sol tarafında gördüğünüz gibi duvar oluşturmuşlar. Büyük bir ihtimalle tsunami tehlikesine karşı bu duvarlar oluşturmuşlar. Geride tabela vardı. Tsunami bölgesi burası diye. Tam gerimde yine aynamdan görebiliyorum. Fuji Dağı var. Yavaş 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 sürüyorum ama tabii sahil yolundan ince biraz trafik fazlalaştı. Araç sayısı arttı. Bir de burada Shizuoka'nın limanı var. Tam burası liman yolu. Onun için genelde burayı büyük kamyonlar falan da kullanıyorlar. Şimdi ben de liman yolundan devam ediyorum. Sol taraftaki deniz mükemmel. Şu otel de çok hoş, güzel bir otelmiş. İsmini almam lazım. İleride bir gün gelip burada kalmayı planlıyorum. Tam denize nazırmış, çok güzel bir otelmiş. Yol da çok güzel. Tertemiz bir yol. Hiç üzerinde hiçbir şey yok. Pürüzsüz bir yol. Motoru bıraksam kendisi gidecek yani. Alerjiden dolayı biraz burunlarım tıkalı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Konuşurken biraz zorlanıyorum. Tam karşımda güneşi görüyorsunuz. İleride o hemen uçtaki şeyleri görebilirsiniz. Limana ait vinçler var burada.
Gördüğünüz gibi şu anda oteldeyim. Otel Fuji Dağı'nı görüyor. Arka tarafında Fuji Dağı var. Şöyle göstereyim. Otelin bahçesinde küçük bir gezinti yaptım. Aslında bu sezon pek güzel olmuyor. Çünkü daha çimler yeşil değil. Bir iki ay sonra bu yeşil çimler tamamen yeşillenecek. Ve otelin bahçesi çok daha güzel olacak. Bugün biraz ziyaretçi de az. Fazla kimse yok. O yüzden şimdi çok rahat bir biçimde çekim yapabiliyorum. Şimdi biraz odaya çıkacağım, dinleneceğim. Yine akşam Shizuoka merkeze gitmeyi düşünüyorum. Shizuoka merkezde bir şeyler yiyeceğim. Ve tekrar otele gelip dinleneceğim. Yine Shizuoka merkezden de biraz görüntü almayı düşünüyorum. Biraz alerji nedeniyle konuşmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Ayrıca bir de Shizuoka'da eczane bulmam lazım. Çünkü alerji ilacımı unutmuşum. Bu polen alerjisi insanı mahvediyor. Neyse, şimdilik hoşça kalın. Burası da tam otelin lobisi. Şimdi lobiden Fuji Dağı'na doğru şöyle bir zoom yapmak istedim. Hala karlar duruyor üzerinde. Sanırım 6. aya kadar da bu karlar erimiyor. Herkese yeni günden merhaba. Dün ne yazık ki gece Shizuoka merkezde görüntü alamadım. Alerji ilaçlarını içtim. Ondan sonra acayip bir şekilde uykum geldi. Ve otele dönüp bir an önce uyumak istedim. Şimdi kalktım ve yoluma devam ediyorum. Şimdi kamp alanına doğru gidiyorum. Bugün kamp yapacağım. İlk başta sandalyeyi kurup ondan sonra diğer malzemeleri koyacağım.
Yeni aldığım gazlı ocağın ilk denemesini yapacağım burada.
Şimdi burada bir Türk çayı demlemeye çalışacağım. Bakalım bir şey demezlerse çay yapacağım. Bir şey demezler. Son derece kompakt bir ocak. Bu da tüpü. Bunu buna bağlıyorsunuz. Bunu bu şekilde. Bu şekilde. Ocağım yandı. Sularımı unutmuşum. Suları alıp geleyim. Tekrar devam edeceğim. Çayım burada. Şu anda gördüğünüz gibi güzel bir nehir kenarında Türk çayımı yapıyorum. Ocağım orada. Çaydanlığımı da koydum. Etrafım bomboş, kimse yok. Gayet rahat ortam. Sabah şu anda saat 10.30 civarı. Bulunduğum yer tam Fuji Dağı'nın etekleri. Önümdeki nehir çok güzel. Yani şimdi gösteremiyorum size tam kamerayla. Biraz işin açığı çekiniyorum. Düşersem bayağı derin. Balıkları görebiliyorum burada. Yukarıda bir tane baraj var. Sanırım o barajdan mı su geliyor aşağıya. Ve burada oturacağım, biraz dinleneceğim. Çayımı içeceğim, kahvemi içeceğim. Biraz keyif yapacağım. Ondan sonra toparlanacağım. Aşağıda, daha aşağıda bir tane arkadaşımın kafesi var. Bir ona selam vereceğim. Belki orada bir öğle yemeği yerim. Ondan sonra da tekrar Tokyo'ya devam edeceğim. Bugünüm böyle devam edecek. Meyve sebzem de vardı. Bulunduğum yerden canlı yayın açmaya çalıştım ama canlı yayını açamadım. Büyük ihtimalle bulunduğum yer çok dağılık bir alan. Onun için çekmiyor. Bu oturduğum ağaç sakura ağacı. Büyük ihtimalle az kalmış. Tomurcuklanmış.
Çayım oldu. Evet. Japonya'nın çay yetiştirdiği alanda şimdi ben de Türk çayı içeceğim. Suyun altını biraz kısayım. Vallahi Türk tadını çayını hiçbir şey veremez diye düşünüyorum. Dün birçok çay denedim dün. Yani bu bölgede yetişen, hatta hemen arkam çay bahçesinde. Size şöyle göstereyim. Şu anda bir çay. Hemen gördüğünüz gibi arkamda çay bahçesi. Önüm nehir. Benim çayım hazır.
Şimdi gezerken şöyle güzel bir yer gördüm.
Şimdi çayımı içeceğim, biraz dinleneceğim ondan sonra.
Durdum. Motoru da köprünün öbür ayağına bıraktım. Çiçekler, ağaçlar çiçek açmaya başlayınca, doğa canlanınca bölge daha bir güzelleşiyor. Yamaçların hepsi çay bahçesi. Bugün gerçekten güneşli güzel bir hava. Bu yüzden suyun rengi de güzel. Fakat benim daha yukarıda kamp yaptığım alanda suyun rengi daha berraktı. Buraya gelene kadar biraz bulanıklaşıyor. Büyük bir ihtimalle o da bu dere yatağı üzerinde, daha doğrusu bu nehrin üzerinde birçok kez çalışma yapıyorlar. Devamlı bu nehir taşıyor. Sele uğradığı için bu bölge devamlı yollar çöküyor. Ve devamlı bir çalışma var bu bölgede. O yüzden yukarıda çalışma olduğu zaman böyle nehir bulanıklaşıyor. Ağaç da çok güzel. Şimdi yavaş yavaş Tokyo'ya doğru geriye dönmeye başlıyorum. Yine Fuji Dağı eteklerinden Shizuoka üzerinden Tokyo'ya doğru geriye döneceğim. Gördüğünüzde de işte ormanlar azaldı. Fuji Dağı çok yakınımda görünüyor. Burada 3-5 tane araba var ama çok beni engelleyecek bir durum yok. Şu anda öğleden sonra saat 3.30 falan. Tokyo'ya 7.30 gibi varmayı planlıyorum. Orada orman havası gerçekten güzel. İnsanın nefeslerini açıyor. Şu anda acayip bir rüzgar var. Karşımdan acayip bir rüzgar esiyor. Kaskımı kapattım. Sol tarafımda yine Fuji Dağı. Otobana çıktım. Devam ediyorum şu anda Shizuoka'dan Tokyo'ya doğru. Bu gezimin amacı günübirlik bir kamp yapmak. Aynı zamanda Shizuoka bölgesini gezmekti. Aynı zamanda kendi işimle alakalı olarak birkaç kişiyle görüşme yapmıştım. Benim için çok keyifli iki gün oldu. Umut ediyorum videom hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğenip paylaşıp ve kanalıma abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.